Vay benim körpe ellerim, kara saçlı başım, dara düştü yarım. Bazen bıktım, aslen yıkıldım ve daldım derinlere, sığdan yıldım. Beni toplasan 30 şirin yıldım, sabreden dervişin muradına vardım. Kaderin uzun yolu gidilemez tek binekle. İçine sinmiş korkak çocuğu ileri doğru itekle. Burada beklemekle sanma kalıcısın ya pek de. Bak kaç milyar insanın yaşam bayrağı direkte. Ses benim, dinle dinle dinle. Uygunsuzca gidişlerin yolunu kesen haydut benim. Bildiklerimden eminim, yaptıklarıma kefilim. Gidenlerime vedayım, gelenlerime mirim. Denedim olmadı, çabalarımın sonu nihayete varamadı. Ben hüsrana komşuyum. Yolları gözler.
Evet, Yunus Özyavuz şu anda İstanbul stüdyomuzda, karşımızda. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhaba, teşekkür ederim.
Sagopa Kajmer herhalde çok soran oluyordur. Siz de artık açıklamaktan yılmışsınızdır ama ben bildiğim kadarıyla söyleyeyim.
Doğrudur.
Bu bir Mısır piramidinin adı Sagopa galiba.
Evet. Evet.
Kajmer'de onun sırrını açığa çıkartan insana söylenen isim değil mi?
İsim. Evet. Bir mahlas.
Bir mahlas, evet. Böylece bunu size sormadan kendisi açıklayan bir programcı olarak ben söze böyle girmiş olayım.
İlk kez, evet. Teşekkür ederim.
Önce şunu sorayım. Tabii bir tepki müziği rap ve bütün dünyada aslında bir isyanın müziği olarak çıktı ve dünyada izlediğimiz örneklerde gerçekten sisteme tepki yüklü, isyan yüklü, öfkeli müzikler. Türkiye'de ama bunun dozunun daha düşük olduğunu görüyoruz. Bu ülkenin koşullarından mıdır yoksa rapçilerin daha apolitik olmasından mıdır bilmiyorum. Onu size soracağım. Biraz da tabii tahammülün az olmasından mıdır acaba? Siz nasıl tepkiler alıyorsunuz ve bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz yazıda bizim her şeyimiz. İyi yazmak gerekiyor ki insanlara iyi bir şekilde ulaşasınız ve insanlar sizi dikkate alsınlar, yazdıklarınıza değer versinler. Sonuçta biz çok karma karışık bir dünya içerisinde yaşıyoruz ve yazdıklarımızla yola çıkıyoruz. İnsanlar bunları kabullenebilir ya da kabullenemezler. O nedenle ya fazla kişiye ulaşabilirler ya da belli bir miktarda kalırlar. Biz yaşadığımız sorunları yansıtıyoruz müziğimizde ve bunu yansıtırken melodik yapıyı bozmuyoruz. Sözlerimizdeki ahengi bozmuyoruz. Dolayısıyla birçok farklı kitleye ulaşıyoruz ve böylelikle bu iş ilerliyor, gelişiyor.
Aldığınız tepkiler ne yönde? Yani daha doğrusu eleştirel yönde çok tepki alıyor musunuz?
Farklı alanlarda tepkiler var. Mesela dini alet ettiğimi söyleyenler var müziğime. Maneviyatı kullandığımı söyleyenler var. Bu gibi tepkiler alabiliyorum. Ya da sözlerinde biraz da şen şakrak olaylardan, matrak hallerden bahsedebilirsin diyenler var. Biraz daha espri yapmamı isteyenler, hatta biraz da politik olmamı isteyenler var. Farklı düşünceler var. Hepsine de saygı duyuyorum. Hepsini de değerlendiriyorum bir sanatçı olarak.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yazmadan önce.
Ben de onu soracağım. Yani bu din rap ilişkisi, özellikle bu Cübbeli Ahmet Hoca meselesi çok gündeme geldi.
Evet.
Onun CD'lerini dinlediğiniz, sizin de onun da sizi takdir ettiği yönünde.
Evet. Bu güzel bir şey. Evet.
Yani bu böyle din rap'i nasıl etkiliyor ya da rap dini nasıl kullanıyor?
Doğru insanlar birbirini takdir eder tabii ki. Ben de işini doğru yapan bir insanı tabii ki takdir ederim. Sonuçta biz Osmanlı ecdadından gelmişiz ve alimlere değer veririz. Dolayısıyla ben de kendi maneviyatımı açığa çıkarmak, bilmediğim şeyleri bilmek, biraz da araştırmak gerekiyor. Maneviyat yönünü işin. Çünkü her birimiz bir amaç için geldik. Bir sınav dünyasında yaşıyoruz ve bunu yaşarken insanlara da yaşattırmak istiyorum açıkçası. Benim söylemeye çalıştığım şeyler basit olmamalı diyorum. Konuştuğum, sarf ettiğim, yazdığım cümleler insanlara biraz da yakın olsun ve bilmediklerini öğrensinler istiyorum. Tabii ki Cübbeli Hoca mevzu da böyle açığa çıktı. Bazı insanlar afalladı tabii. Benim gibi bir insan onlara göre nasıl bir insan, hayallerinde ben neyim bilmiyorum ama <laughs> sonuçta ben gayet normal ve bu şekilde araştıran ve maneviyatı ön plana çıkarmayı hedef eden bir sanatçıyım.
Peki yani rap'i bir nevi bu inancı yaymak için bir araç gibi mi görüyorsunuz?
İnancı yaymaya gerek yok. Hepimiz aynı topraklarda, aynı din üzerine yaşıyoruz birçoğumuz. Tabii farklı dinlerde insanlar var. Onlar da beni dinliyorlar. Fakat ben her zaman şunu inanıyorum. Benim inandığım din bana göre tektir. Ve bu dinin de doğruları vardır. Bunlar da tektir. Yani herkese bu doğruları anlatıyorum. Kabullenenler kabulleniyor, kabullenmeyenler kabullenmiyor. Yalnız tabii ki sadece maneviyat şarkımın içeriğinde yok, şarkılarımın içeriğinde yok. Farklı malzemeler de var. Eğlenceli konular da var. Yani sadece maneviyat yok.
Ama eskiden ilk dönemlerinizde daha küfürlü sözler yazılıyordu. Bunların zaman içinde azaldığını görüyoruz.
Tabii.
Siz de bir değişim süreci geçirdiniz mi bu süre içinde?
Ya ben şu anda Türkiye'de rap yapanların olduğu hali 1989-91 seneleri arasında yaşamıştım. Yani şapkayı ters takmalar, bol pantolonlar, zincirler. Bir süre sonra hani insan mesela ilkokul bitiriyor, ortaokul, lise, üniversite. Her bir okuduğu dönemde farklı ruh hallerinde yaşıyor, hayatına devam ediyor. Dolayısıyla yaş ilerledikçe eski yaptıklarınıza böyle garip bir şekilde bakıyorsunuz. Onlardan ders alıyorsunuz. Küfür tabii ki argo, her zaman yaşamımızda kullanıyoruz. Bunlar parçalarımda da vardı. Daha sonra herhalde bir akıllanma evresine girdim sanırım. <laughs> İnsanlar beni çünkü dinliyorlar ve bunlar etkileniyorlar. Sözlerimden insanlar etkileniyor ve onlara doğru şeyler aşılamak istedim. Onlara doğru yönde bilgiler, araştırmalarımın sonuçlarını doğru şekilde anlatmak istedim. Sanırım başardım. Bu kadar kitleye ulaştığıma göre başardım.
Çok teşekkür ederiz Yunus Özyavuz.
Bu arada bir şey aydınlatmak istiyorum.
Sizi ağırladığımız için biz de değişik bir ses dile getirmiş olduk. Buyurun.
Bu Dünya Rap King yarışması falan ben duymadım. Herhalde bu yanlış bir duyum. Ben böyle bir birinci olmadım. Yani bu dinleyicilerim de bilirler. Orada bir yanlışlık var, onu düzelteyim ki içim rahat etsin.
Teşekkür ederiz. Bir son dakika gelişmesi var. Onun için aslında birkaç sorum daha vardı ama kısa kesmek zorunda kaldım. Yayının başında, Canlı Gazete'nin başında Avrupa yeni başkanını seçti demiştik. Türkiye bu konuda ne yapacak?